Hocam kuaförlük yapıyorum, sakal tıraşının haram olduğunu duydum. Bunun hükmü nedir diyor.
Berberlik yapmak, kuaförlük yapmak veyahut da sakal tıraş etmek. Bu normalde saçını düzeltmesinde ki başka civarı bir haramlık olmadıktan sonra bir sakınca, bir problem yoktur. Ancak sakal tıraş etmesi ise sakalın hükmü doğrultusunda bu işlemi yapmakta aynı hükmü alacaktır.
Hı.
Ki sakal kesmenin gerek Hanefi mezhebinde, hatta şu şekilde söyleyeyim, dört mezhep imam müçtehitlerine göre caiz olmadığı, tahrimen mekruh olduğu ki tahrimi mekruhun manası inkarı insanı küfre sokmaz ama bununla beraber ameli manada haramdır demektir.
Hı hı.
Sadece Şafii mezhebinde mezhebin görüşü olarak tenzihen mekruh olduğu söylenmektedir.
Evet.
Ama Hanefi mezhebinde bahusus tahrimidir. Yani haramdır diyoruz ancak haramdır ama inkarı küfrü gerektiren haram olmadığından dolayı bunu ifademiz tahrimen mekruhtur.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu kişi kendisi kestiği zaman bu günahı müstahak olduğu gibi bir başkası yoluyla da yapması aynı günaha kendisi düçar olur. Ve karşı tarafta yapan kişi de onun günahına ortak olmuş olur. Çünkü kendisi o eylemi yapmış olacağından dolayı bunun yapmasının doğru olmadığını ona söyleriz.
Hı hı.
Ama orada işte başka tıraş, yani normal saç tıraşı yapabilir veya sakalların kenarlarını düzeltebilir. Bu gibi işlemler yapabilir ama sakal tıraşı işine girmesin diyoruz.